Ee, Siverek Küçük Sanayi Sitesi dört yüz iş yeri olan, bu iş yerlerimizin çoğu da ikiye bölünmüş. Yani anlat beş yüz altı yüz iş yeri olan bir sanayi sitemizdir. Malumunuz sanayi sitemiz Urfa Diyarbakır yol arasında ana yol üzerinde kurulmuş. Bilindiği gibi bir de ek sanayinin yolu da burada geçmektedir. S K K binamızın geçişi de buradan sağlanıyor. Bizim tek istediğimiz Ulaştırma Bakanlığı'ndan bu kazaların önlenmesi için bir an önce ışıklandırmamızın yapılması. Tabii günümüzden alt geçit geçer, cep yol geçer ama bu, bu durumda acilen yapılamadığı için acilen kazaların daha azamiye indirilmesi için Ulaştırma Bakanlığı'ndan esnafım adına ben burada acilen bir ışık, ışıklandırmanın yapılmasını istiyorum.
Her gün kaza oluyor.
Her gün, bugün dün gün iki kaza oldu. Da burada bir öbür girişte iki kaza. Siz de sabahtan çekim yapıyorsunuz demeye gerek yok. Yani bugün İran yolu dediğimiz bir yolun üzerindeyiz. En azından çevre yolu dışarıya çıkana kadar Ulaştırma Bakanlığımızdan, yetkililerden isteğimiz daha can kaybı olmadan, yani İlan can kaybı verdikten sonra mı bir şeyler olacak? Malumunuz bu arada e, gelmişken, sizi yakalamışken devlet hastanemiz, yani iki yüz seksen nüfuslu bir ilçenin, yani ilçe diyemeyeceğim, il büyüklüğünde bir ilçe olan Siverek'imize yakışmayacak bir e, yolumuz var devlet hastanemizin. Ve insanların öldüğüne halde şimdiye kadar yetkililer oraya bir çözüm bulmadı. E, sizin kanalınızla Ulaştırma Bakanımdan ricam ve istirham odur ki sanayi sitemizin e, giriş çıkışlarına e, trafik lambalarının ve devlet hastanemizin alt geçitin yapılmasını bizim talebimiz budur.
Bir, bir türlü kazalar çok meydana geliyor. Karayolları doksan altıncı şubesinden e, şu an ricada bulunuyoruz. Evet. Yani burada çok acilen ışıklar yapılmasına rica ediyoruz. Çünkü burada her sabah buradan iş yerine geldiğimiz zaman iş yerinde her zaman karşılaştığımız noktada kazalar meydana geliyor. Ondan sonra akşam çıkıyoruz yine tekrardan kaza meydana geliyor. Aynı şekilde yani bunları iki günde bir, üç günde bir kesinlikle kazalar meydana geldiği için yani o yüzden bu ana yoldan bu ışıkların olmasından şikayetçiyiz. O yüzden ikinci bir kısım da e, bazı öğrenciler geldiği zaman şurada karşıda durak var. Evet. Bu fırın yanında durak var. Şehir içine geri buraya bırakıyor. Çocuklar karşıdan karşıya geçtiği zaman çocuklar da eziyorlar burada. Yani acilen acilen tüm esnaflar arasında konuşuyorum ki bu esnaflarımız bu ana yoldan çok şikayetçi. Ama çok çok şikayetçi. O yüzden aciliyeten bize bir ışıklandırma şart.
seksen bir ili gezdim. Hiç böyle bir sanayi görmedim. Bizim sanayimiz şu anda ters yönde. Giden gelen araçlar nereden çıkacağı belli değil.
Adamın geçen her gün burada kazalar oluyor. Geçenlerde yine burada bir e, motorla araba birbirine çarptı. İçeride üzerinde beş yaşında çocuk vardı. Acilen kaldırdım hastaneye. Yani yazık. Yani illa burada bir eleman mı ölsün, bir usta mı ölsün? Ondan sonra mı şey olsun? Öldükten sonra da hiç yapılmasın burada sana şey yollarımız.